Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek yeni anayasa çalışmaları kapsamında mecliste grubu bulunan partileri ziyaret etti. Gelinen nokta hakkında liderlere bilgi veren Çiçek, çalışmaların hızlandırılmasını istedi. Çiçek sırasıyla M H P, B D P ve C H P genel başkanları ile görüştü. Görüşme sonrası üç partiden de benzer açıklamalar geldi.
Bütün siyasi partiler halka, topluma yeni sivil demokratik bir anayasa vaat ettiler. Bunun sözünü verdiler. Bu sorumluluktan kaçınmamak gerekiyor. Bu nedenle biz komisyon çalışmalarının devam etmesini arzuluyoruz. Ancak hızlandıracak bir yol, yöntem, yaklaşım bulunmasını da arzu ediyoruz. Bugüne kadarki çalışma yönteminin ve temposunun yeterli olmadığı açık.
Kırmızı çizgiler efendim. Sizce devam edebilmesi için komisyon bir için.
Evet. Evet. Devam edebilmesinin yolu sürekli görüşmektir. Kesip atmak çözüm değildir. Eğer dört yüz kırk günde çok farklı dünya görüşlerine sahip siyasi partiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir ortak irade koyarak kırk sekiz maddede mutabakata varmışlarsa diğerlerini de sabırla devam ettirmekte yarar var. Milliyetçi Hareket Partisi komisyondan ayrılmayacak, ayrılmayı düşünmemektedir ve fedakarlıklar çerçevesinde elden gelen gayreti gösterecektir.
Biz eğer gerçekten özgürlüğü ve demokrasiyi bu ülkeye getireceksek bunun ilk adımı anayasayla olacaktır. Bunu yapmak durumundayız. Geri çekilmek, tatil geliyor, seçim geliyor gibi mazeretlere sığınmak doğru değil. Anayasa çok temel bir yasadır. Bu temel yasa üzerinde bizim oturup düşünmemiz, tartışmamız gerekiyor. Bütün boyutlarıyla tartışmamız gerekiyor. Bakın daha biz bu sürecin ortasındayken görüşülen maddelerin üzerinde uzlaşma sağlansın sağlanmasın, sivil toplumun tartışılmasına açılmasını istiyoruz.
Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi parti liderleriyle yapacağı görüşmeleri A K P Genel Başkanı ve Başbakan Erdoğan'la tamamlayacak. Görüşme yarın saat on üç otuzda Başbakanlık resmi konutunda gerçekleşecek.